Arkamıza hangarlara adam atladı ha.
Geçmiş olsun.
Lan direkt kapıya kafa attım ha.
İhsan. Seni ben atlattım orada. İnsan bir iptal eder gelir alır der ki hacım ha. İbo. Uçak bulun.
Ayak sesi var.
Adam dağdan iniyor.
Gördüm. Dağdan indin şehre mi?
He.
Öldü mü ölmedi mi?
Öldü.
Bog öldü. Şimdi öldü. Şu arabaya iyi bakın şimdi. Sıkayım mı?
Hacım kartını alamıyorum. İhsan alabiliyor musun?
Yok. Şöyle yapsak.
Kurşun yedim ey sol yanından.
Bak işte birbirimize mi düşek he?
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Hacım bombayla, anca bombayla.
Hacım bu komik miydi sence?
Al lan.
A few moments later.
Oldu he? Yürüdüğün yolda yürüyeyim.
Oyunu upgrade ettim.
Yalnız oyunda küfür falan etmeyin ha, belediye diyor.
Lan oğlum belediye izliyor belediye.
Ya senin indirdiğin yere.
Hacım bu hayatta...
Sen indirdiğin yere ya.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Deh deh düldül.
Hi guys bro, kanalıma hoş geldiniz.
Oğlum o ne lan?
Bugün yanımda...
Michael Jackson.
Biz buradayız. Hısım hısıma bir hısım fazla sokarmış İhsan.
Bize az da olsa çok bile.
Bu laf ne anlama geliyor onu ben de bir bilseydim keşke.
Helikopter var.
Hani?
Helikopter.
Isı güdümlüyse hacım yapış.
Nerede? İndirek nerede?
Lan neredesin? Neredesin?
Oğlum yerde mi havada mı helikopter?
Hacım uçtuğuna göre yerdedir.
Hacım havadayım. Havadayım.
Aa gördüm.
İbo onun içinde
İbo!
Yok.
adam var mı?
Selamünaleyküm. İbo tanıdık görünce üstüne sürüyor mu?
Yalnız bir dakika. Durun lan durun.
Sürüyorum.
Lan.
Hacım gel iki tur attırayım.
Dur lan şu Yunus'a bir tane sıkayım.
İbo bir tur bineyim mi la?
Ama
İbo. Yunus'a bir tane sıkayım havadan.
adam var, adam var. Adam var. Sol tarafta adam var.
Nerede?
Sol tarafta adam var.
Aa sen.
Yerde.
Yedim seni. Gel lan. Dur lan şuna bir tane sıkayım. İbo geniş al.
Nerede?
İbo.
Arkana dön, arkana, arkanda. Yüzbaşı arkanda.
Oğlum bizim uçağa denk geliyor.
Benim mi?
Hayır hayır.
<laughs> Böyle dön. İbo <laughs> ne yapıyor?
Hacım hacım dur dur, onu indirmemiz lazım. 20'de dağda. 20,
Dur uçağını
Lan
30'da şu an.
indireyim onun.
adamlar yanımda, dur dur dur. Bir şey diyeceğim.
Lan.
Al beni, al beni. Al beni çocuk adam. Hacım Yunus'u al da Yunus da lazım olur.
Lan beni niye almıyorsunuz lan oğlum, manyak mısınız siz?
Manyak!
Neredesin?
Yunus'u da bir alsam mı lazım olur falan.
Ebesin amındayım hacım.
Küfür etme lan.
Hacım onu da demezsin ama ya.
Yavşak.
Yunus ayıp ha. RTÜK izliyor. At. At. Atla. Bas hacım.
Ey savulun kodumun düşmanı.
Bende tamir kiti var. Buna bir şey olursa tamir ederim.
Birer birer masadan eksiliyor dostlar.
Tam helikopterden inerken helikopter patladı.
İhsan.
Hacım indirdiler.
Şerefsiz.
Hacım dur bir.
Helikopter geliyor.
Ner size?
Beni çıldırtmak mı? Beni çıldırtmak mı istiyorsun?
Beni çıldırtmak mı istiyorsun sen?
Senin hacimin yok.
Hacimin yok.
Ama bana var dendi.
Vay dendi.
Bana var dendi.
Ya şu hareketinden sonra bunu çağırmasak mı?
Sana demedim o kahpeyi konuşturma.
Amına koydum bu halin ne?
Siz de bakın da silah milah bulursanız haber edin.
Alan geliyor.
<laughs> Nasıl kaldım?
Oğlum biz buraya atladık lan.
Dur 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 dur.
Atladım.
<laughs> İbo.
At at al.
İhsan lan
İbo gel gel.
Ya oğlum sen mal mısın?
camdan atlayak mı? Action olur.
Oh çok güzel oldu. Aferin size.
Sen öldün ki.
Ölüyorum anlasana.
Bas ne?
Gel al, şurada araba var.
At kavazı.
Al şunu. Al. Al şunu al.
Tamam. Sen git Yunus al.
Kilitlendi bize, kilitlendi bize İbo. İbo dur inek. Dur dur dur.